Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalında. Bugün görüyorsunuz 17.479 coins'imiz var. Bu coins nereden geldi diyecek olursanız 7500 coins'lik yani 7.5K'lık Wager maçı yaptım Emirhan Aman'la. Emirhan Aman ilk şeyimizdi. Ne derler ona? Avcı ne olur? Tuzağı oldu avcı. Kurban diyelim he. Emirhan Aman ilk kurbanımızda 7.5K ondan aldık. Daha sonra bir 5K'da Tuğcan İz'den aldık. O da ikinci kurbanımızdı. Onda da bir wager yaptık. İkisini de rahat yendim. Mahvettim ikisini de. Bitirdim yani. Oradan para geldi ve şimdi sıkı durun. Dün Eren Team maçta bir maçım vardı. Yine Wager'da 30K'lık onu kazandım. Daha sonra bir 20K'lık vardı. Onu da kazandım. Bir 50K'da oradan gelecek. Yani inanılmaz derecede mükemmel paralarımız olacak. Çok çok iyi paralarımız olacak. O yüzden şimdi draft'a gireceğiz. Online draft. Online draft yapacağız çünkü paramız gitse sıkıntı yok. 50K gelecek paramız var. Sizlere draft izletelim diyorum. Kardeşlerim hafta sonu doğru devam etmek için evet. Aynen. Kardeşlerim hafta sonu şeysiz kalmasın, videosuz kalmasın. Draft videosu çekelim. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere, haberiniz olsun. Bu iki maç falan filan yapabilirim. Daha sonrasında gece çekeceğim. Gece çekeceğim diyorum yani. Bir sonraki videoda büyük ihtimal çok olacağı için sessiz olacağım. Haberiniz olsun. Bir de bir şey daha diyecektim. Önce taktiği seç diyor. 4 3 2 1. Ben şimdi anlamadım. Bu taktiklerden başka taktik oynayamıyor muyum? Tamam. Bunu seçeyim o zaman. 4 3 3. Hadi bakalım. Bismillah. Bakmıyorum, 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 bakmıyorum. Messi! Messi! Bu neyin nesi? Koçum benim be. Messi. Messi. Forvetleri sona bırakıyorum. Forvetleri sona bırakacağım. Ne oluyor lan? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, şu adam iyi. Yalnız Hollanda Ligi. Hollanda Ligi şu an yapmayalım. İspanyol ve İngiltere Ligi. Aha tam benim adamım şu işte. Bir dakika. Brezilyalı, hem Brezilyalı hem İspanya Ligi. Aslında bu çok iyi. Neden iyi dersiniz? Kimya için, takım kimyası için ama benim adamım budur yani. Her zaman bununla oynamak isterim. Ömer Toprak ne yapmış ya? Yutmuş gibi böyle bakmış. Ne demiş? Bunu geç. Ne yapmıştık biz az önce? Kadroyu düzenle. İspanyol ve Brezilyalı. Alex var Brezilyalı stoper ama hızı çok düşük. Bu da Brezilyalı. Hızı gerçi aralarında yine iyi. Neyse bunu alalım. Hadi oğlum güzel bir adam gelsin be. Aha İspanyol Hernandez hızı da iyi. 75 hızı var. Dribbling falan iyi değil ama olsun. Tamam bunu alalım. Şu anda ne oluyor ya? Ha.
Şöyle bir şey. Allah kahretsin. Neyse olsun. İnşallah bir adam çıkar. Sağ beke bakalım. Sağ bekte tabii ki Carvalho alıyoruz. Hem Real Madrid hem İspanyol işimize bayağı yarayacak. Kaleciye gelelim. Güzel bir kaleci çıkar inşallah. İspanyol bir kaleci geldi. Aynı zamanda hem İspanyol hem İspanya Ligi'nden bir kaleci geldi. 81 ve 82. Tabii ki bu daha mantıklı. Ama onun dışında 81, 82. Evet, bu en mantıklısı. Hem İspanya Ligi hem de İspanyol. En mantıklısı bu şu anda. Orta sahaya gelelim. Orta sahada Pirlo var. Yılların deneyimli ismi Pirlo. Bu neymiş lan? Adamın tipe bak. İlkay Gündoğan var. Almanya Ligi. Almanya Ligi'ni boş ver. Gerrard İngiltere Ligi. Hem Arjantinli hem Paris. Belçikalı ve Romalı. Bayağı bir karışık bir kadro geldi. Kafa karıştı benim iyice. Ama İtalyanlarla İspanyolları belki kombine edebiliriz diye Belçikalı. Hem şunu alalım diyorum. 83'lü gücü var. Gerçi bu adam 84. Pastore. Pastore 84. İlkay Gündoğan. İlkay. Pastore mi? Şu mu? Şimdi Fransa Ligi mi yapmalıyım? İtalya Ligi mi? İtalya Ligi daha çok geliyor. Biz İtalya Ligi'ne bakalım. Buna gelelim. Hadi. Aa, Boateng, Schalke. Roma'dan bir adam geldi yine. Roma'dan bir adam geldi. Cuadrado geldi. Bu Cuadrado da Hollanda Ligi'nde oynuyor. Aynı zamanda Meksikalıymış. İspanya Ligi'nde oynuyor. 77 hızı var. İyi. Bak bu iyi. 77 hem de Arjantin. Ha tamam, öbürü de Arjantin. Aa, yanlış aldık. Öbürü Arjantin değildi ya. Güzel. Güzel, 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 güzel. Hız 81. 61. Şimdi Paris sence bir dakika şu adam bakayım ben bir. Ya keşke orada İtalyan'ı seçmeseymişim ya. Hep ona göre adamlar verdi. Paris Saint Germain'li ve İtalyan. Bu Belçika, bunu geç, bunu da geç. Bu ikisini geç. Alman ve United. Schweinsteiger iyidir ya. Hadi bakalım şuraya bir Ronaldo çekersem. Oo! <laughs> Ronaldo hem de mor. Mor Ronaldo. İşte bu be. Şurada bir de screenshot alalım. Şöyle. Screenshot'ımızı da aldık. Mor Ronaldo geldi. Bir de Pedro'yu seçiyormuşum. Ronaldo'yu yerine koyduk. Çok iyiydi be. Bu çok iyiydi. Hadi oğlum şöyle de bir güzel bir adam. Oo, oo. Şimdi iki tane siyah geldi ama bunları geç. Çünkü bak bunu geçme. Bu çünkü ama hızı of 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 çok kötü oldu ya. Bu çok kötü oldu. İki İspanyol'un ortası Milanlı 84 Baka var. Kolombiyalı ama Milanlı ama arkada Bir dakika. Arkada İtalya Ligi'nden kimse var mı? Şu adam var. Romalı. Onu koyabilirim belki arkasına. Hadi bunu alalım bakalım. Tamamdır. Kadromuz şekillendi. Şimdi yedeklere geliyorum. Buradan inşallah iyi bir kaleci gelir. Mecbur birini alacağız. Hangisini alalım? Bunu alalım. Çünkü Barcelona oynuyor. Hadi oğlum güzel bir defans gel be. Bir dakika. Şimdi bana bir tane İspanya Ligi defansı lazım. İspanya Ligi. Hadi hepsini geçtim. Aynen İspanya Ligi. Bunlar İspanyol. Bu İspanyol. Bu İspanya Ligi'nde mi oynuyor? Bu nerede oynuyor ya? Buraya bak. Ha, İspanya Ligi'nde oynuyormuş. 78 hızı var. Heh, bu iyi. Aynen. Hem İspanyol hem İspanya Ligi'nde oynuyor ama Rayo Vallecano ikinci ligde mi acaba ya? Neyse hadi bakalım. İşte bu ya. Bana bununla gel. Ah. Çok kötü. Pique'yi almam lazım. Yok ya, Cavalieri daha iyi. Pique'yi alayım ya. Çünkü dedim ki acaba Pique'yi mi alsam? Pique'yi alırsam Alves'i kaçıracağım. Ama önemli değil. Çünkü niye? Zaten sağ bekimde Cavalieri de iyidir yani. O kadar kötü futbolcu değil. Şimdi ne yaptı? Bir tane oyuncu var. Torino'da 74 ve hızı da çok iyi. Ve Torino, onu forvetin arkasına koyabiliriz. Şurada bir tane Brezilyalı var. Bu hangi takımda oynuyor? Ne yapıyorum ben ya? Rubin Kazan. Yok, bunu geç. Bunu da geç, bunu da geç. Torino'lu ve İtalyan. Bunu alalım. Güzel. Felipe Melo geldi. Hem Brezilyalı. Kombine yapabilir miyiz? Brezilyalı var mı? Ortada yok ama yine de Lazio'da oynayan biri var. Melo'yu mu alsam? İspanya Ligi'nden biri var. Hem İspanya Ligi hem de bunu alalım ya. Oha, Neymar mı lan bu? Of, çok güzel bir kart geldi de. Aa tamam. Tamam vallahi tamam. Tamam abi. Neymar. Bununla bunu değiştireceksin. Bununla Neymar'ı. Tamam. Böyle oynarız. Tamam. Bakayı da sonra alırım. Hadi oğlum bakalım. Onur Kıvrak. Burada hızına güvenerek Ibarbo'yu alacağım. Dakika 70'ten sonra falan sokmak için. Daha buradan sonra artık benim için sadece hız önemli. Çok da bu şeyler önemli değil. Santrafor diyor. Artık gerçi gelen adamların hiçbirinin birbirine ayrı yok ki. Neyse şunu alalım bakalım. Elş ve ooo 92 ile koşuyor. Sol kanat ama sol, ne sol. Ya bunu Türkçe ya şu kısaltmaları keşke Türkçeleştirmeselerdi ya. Sol açık 91, 92, 92. Dribbling 84, 79. Bu adam iyiymiş ya. Ama sağ, orta sağ, bu sol kanat. Sol açık mı acaba? Sol kanat. Ha bu ben buradan şimdi sol kanat El Şerari'yi tanıyorum. Sol açık olduğuna göre demek bu da sol açık. Alalım bu 92'lik adamı.
Salah geldi. Of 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 of. Çok güzel adamlar geldi. Pedro geldi. Uche geldi. Ben burada Şakir'i aslında almam lazım. Çünkü Şakir'i ben bir iki kere Şakir'le oynadım. Şakir gerçekten iyi. Dribbling 85. En iyi dribbling. Salah şimdi daha hızlı gözüküyor ama gerçi Salah İtalya Ligi. Salah, Pedro. Yok abi, ben Şakir'i istiyorum. Şakir'e ben güveniyorum. Şöyle bir futbolcu topluluğu geldi. Artık buradan kim alacağımıza bilmiyorum. İspanya'dan alalım, hiç olmadı. Buradan da son artık futbolcular. Buradan da bakalım şöyle bunu alalım. Kadromuz tamam. Şu an şekillendi kadromuz. Artık değişiklikler yapmamız lazım. Pique nerede Pique? Gel koçum buraya. Tamamdır. Defans oldukça süper ilerledik. Orta sahada bir uyumsuzluk var. Orta sahaya İspanyolları doldurmam lazım. İspanyollar nerede? Bir dakika. Jardel. Stoper mi? Sağ bek. Sağ bek. Nasıl yapacağız şimdi? İspanyol. Sol açık. Sol açık galiba bu. Bunu buraya koyabilirim aslında. Aynen. Bunu buraya koyabilirim. Tek sıkıntı Schweinsteiger'de kalıyor. Schweinsteiger yerine de bir tane İspanyol. Heh. Tamam. Takım abi süper. Şimdi sıra teknik direktörde. Aynen, İspanya Ligi'nden de bir teknik direktör geldi. Şu anda takım kimyamız %100 oldu. Şunu da bir şeyle ekran görüntüsü alayım. Aynen, şu anda hazırız. Kadromuz gerçekten çok iyi. Bakın gerçekten kadromuz çok iyi. Eğer bu kadroyla bir şeyler yapamazsak yani bilmiyorum ama büyük konuşmayayım. Yazıklar olsun diyebilirim kendime. Şimdi o hızlı futbolcuları toplamam lazım. 3 tane hızlı futbolcu vardı. Şunu da değiştireyim. Şöyle yapacağım. Şu birinci girecek, şu ikinci girecek, şu da üçüncü girecek. Şu üçü oyuna daha sonra girecek. Şu üçü. Ama Şakir'i de ben çok beğeniyorum ya. Şakir'i de alayım şuraya. Tamam. Burada artık bir şeyler yapacağız. O üçü oyuna sonradan gelecek. Bununla tamam ya, her şey tamam. Ben hazırım. Hadi bakalım, ilk maçımız başlıyor şimdi. Umuyorum ki ilk maçı kazanacağız FUT Draft'ta. İlk maçımızı kazanacağız ve bundan sonraki maçlar için de avantajlı olacağız diye düşünüyorum. İnşallah kazanmamız lazım. Çok güzel bir kadro geldi. Elimizde çok güzel bir kadro yaptık. Takım kimyasını %100 yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey çok güzel. Yani şu an tek ihtiyacımız olan bir galibiyet ve ikinci tura çıkmak. Rakip bekleniyor diyor. Alman Gamer 09 diye bir arkadaş. Siyah yapsam.
Neyse böyle yapayım ya. Turkish Punch. Türk'ün yumruğunu inşallah tadacak kendisi. Kadrosuna bakalım. Onun da kadrosu fena değil. Forvet'te Agüero var. Sterling. Benteke'yi arkaya koymuş. Aslında ben olsam Benteke ile yer değiştirebilirdim Agüero'yu çünkü. Ne bileyim, Benteke daha santrfor gibi. Kaleci bir defansın sol tarafında biraz uyumsuzluk var. Oradan saldırmayı hedefliyorum ben de. Defansın solundan saldıralım biz de. Yani sağ açıdan saldırmam lazım. Messi tarafından saldırmak lazım rakibimize. İlk maçımız başlıyor. Hadi bakalım, bismillah diyelim ve maça başlayalım. Aldım. Greneo. Greneo'dan Messi'ye. Faul hocam ya. Hocam faul ya. Hocam kendini yere atıyor ya. Çık kale, çık kale. Çok iyi. Yapacak bir şeyimiz yok. Sıkışacak şimdi Messi'nin önüne. Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. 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 Adama çarptı. Lionel Messi. Bu neyin nesi? Şöyle şuraya doğru bakalım.
Here's the cross. Here's a chance to whip it in.
Oha hocam.
Sergio Aguero coming forward.
Of be. Offside'miş Allah'tan. Vallahi rakip benim hiç sevmediğim bir tarzda defans yapıyor. Hiç sevmiyorum bu defansı. Messi. Messi. Messi en arka direğe. Şimdi orada. Vur vur. Direkten döndü, inanamıyorum. Direkten döndü.
It's a real tussle between the two of them to get the ball. There's a cheeky play to give it back.
Ne? Lan topa ben dokundum. Ya.
Decision was
Topa ben dokundum. Ne penaltısı ya?
Spotted the Keeper doing it and just stroked it on down the middle. The score is 1-0 here.
Vallahi anlayamıyorum ya. Topa ben dokundum, penaltı verdi ya.
The manager indicating he wants to make a substitution now. Felipe Luis.
Yürü oğlum.
Looking to
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Ya bir hareket öğrenmiş. Hadi be.
Sterling. Here's Willian.
Böyle bir şey yok ya.
Epar
Ya siktir yeter ya.
Watching this.
Ya yeter ya. Manyak mısın nesin am?
Goalkeeper, good technique.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Yürü be oğlum.
Good progress with this attack.
Ya nereye vuruyorsun ya? Hadi oğlum ya. Biz daha iyiyiz. Ya nereye bu oğlum? Nereye bu oğlum ya?
Vur lan. Ya Allah Allah ya. Allah Allah olmuyor ya. Vur. Allah'ım yine kaçtı. Lan nereye attın? Oh Allah'tan bitti ya. Nereye attın oğlum topu? Manyak mısın sen? Şeyin sesi azaldı. Şunu ayarlamam lazım parti ayarlarından. Ses karışımını ayarla. Şöyle yapmam lazım. Çünkü oyunun sesi çok azaldı. En az bir gol atmamız lazım. Çünkü maç elimizden gidiyor.
The kick off here for the second half.
Vur lan.
Here's Willian.
Ya siktir ya. Manyak mısın amına?
You see anything cynical in that? It's a little unlucky, slightly mistimed that was
Yes. Yes. Ya ne var lan? Ne var?
First 45 minutes.
Vur lan. Ya şansa... Yürü oğlum.
Neymar tracking well here. Cross coming in.
Offside. Vur. Ya vuruşa bak ya. Vuruşa bak ya.
It's an easy interception. The pass wasn't really Neymar.
Vur lan. Vur.
Cuts out the pass.
Ya ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
It's going to be
Vur lan. Vur. Ya ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Yes! Yes! Götüne girsin! Götüne girsin! İşte bu be! Yeter artık ya! Yeter artık! İşte bu be! İşte bu be! İşte bu be! Şimdi gel sen buraya Neymar. Sen çık. Sen çık. Senin bunun hızı kaç? En hızlısı hangisi burada? Bu mu? Hızlanma 85. 89. 91. Ama bunları tanımıyorum. Şakir'i. Sen buraya gel. Sen... Forvet hangisi gelsin ya? Baka gelsin. Baka.
Really well.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Ya bu manyak o. Eğer kaparsam var ya. Avut, avut.
Let's see what this one brings.
Allah'ım ya, çıldıracağım ya. Ya manyağa bak, her şeye kart veriyor ya.
Out for a throw. Felipe Luis. Almost tackled out of play there. That challenge. Felipe Luis. Good vision to be able to switch it away there. Get his concentration again late into this game with that interception. Keeps his team very much in the game. The score's still level. Felipe Luis.
Kahretsin be, kahretsin be. Son saniyelerde be. Lan yine ne yaptım? Oğlum ben ne yaptım yine ya?
He's always going to get a yellow card, wasn't it? It's a silly challenge.
He's got to be finished good. Here's a chance to
Vur lan. Yes! Yes! Götüne girsin. Götüne girsin. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Hakemin vermiş olduğu penaltılar. Hakemin vermiş olduğu kartlar. Yeter artık. Yeter artık. Turkish Punch oğlum. Turkish Punch. Türk'ün yumruğunu herkes atacak. Herkes.
It seemed to be stuck in there. A bit of a stalemate.
Bitir be. Bitir be. Penaltı. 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 Yes. Şimdi bak penaltı nasıl tavana asacağım. İnşallah tutmaz da. Ronaldo mu?
I think he's shown a bit of common sense. Penalty, I feel.
Hak ettiğimiz bir galibiyet. Hak ettiğimiz bir galibiyet. İşte bu be. İşte bu. İşte bu deli eder beni. İşte bu deli eder beni. Deli eder, deli eder. Deli eder yüreğimi, deli eder. İşte bu deli eder beni. Dınınınım. İşte bu deli eder beni. Dınınınım. Deli eder, deli eder, deli eder yüreğimi, deli eder. Gel lan piç. Gel. Amına kodum seni. İşte bu be. İşte bu. İlk maçımızı müthiş bir skorla 3-1 ile kazanıyoruz. Hakemin neler yaptığını gördünüz. Hakemin neler yaptığını hepiniz gördünüz. Messi, onun nesi. Tribünleri selamlıyorum. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar ilk maçta gördünüz hakemin neler yaptığını. İkinci maça geçeceğiz. Ama tabii ki siz bunu izleyemeyeceksiniz. Neden? Bir sonraki bölümde izleyeceksiniz. Umuyorum kupa bizim olacaktır. Yani umuyorum bu draftı kazanacağız ve en iyi futbolcuları çıkaracağımızı umuyorum. Öyle umut ediyorum. İnşallah öyle olur. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Maç hakkında yorum yapmayı, bu şerefsiz hakem hakkında yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Make some motherfucking noise.